Şahinbey'de tarih yeniden yazılıyor. Yoğun nüfusu ve çarpık yapılaşmayla birlikte adeta sorunlar yumağı haline gelen Şahinbey'de göreve geldiği günden bu yana planlı bir değişim sürecine imza atan Şahinbey Belediyesi dezavantajları avantaja çeviriyor. Dünün dezavantajlı bölgelerinde bugün modern yapılar yükseliyor. Bölge sosyal alanlarla donatılıyor. Modern yaşam alanlarına yenileri ekleniyor. Değişen sülüyetle birlikte yediden yetmiş yediye Şahinbey'de insanımızın yüzü gülüyor. Yüzler daha fazla gülsün diye sürdürülebilir bir mali disiplin ve ekonomi yönetimiyle göreve geldiğimiz iki bin dokuz yılında doksan iki milyon T L olan bütçemizi iki bin on dört yılında yedi yüz elli milyon T L'ye çıkartarak bütçemizi tam sekiz kat arttırdık ve bütçemizin yüzde seksenini yatırım bütçesi olarak insanımızın hizmetine sunduk. yüzde sekseni çarpık yapılaşmaya sahip olan Şahinbey ilçemizde beş bölgede kentsel dönüşüm başlattık. İnsanımıza daha modern yaşam alanları sunabilmek amacıyla kentsel dönüşüm kapsamında kamulaştırma ve konut yapımı için beş yılda iki yüz seksen altı milyon T L'lik kamulaştırma yaptık. Vatandaşlarımızın beklentileri doğrultusunda gönül rızası gözeterek kamulaştırmasını yaptığımız risk altındaki iki bin altı yüz on evin yıkımını gerçekleştirdik. Nuri Pazarbaşı, Yazıcık, Perilikaya Serinevler, Barak, Güzelvadi ve eski garajlar bölgelerinde yapılan kentsel dönüşüm çalışmalarımız Türkiye'ye örnek gösterildi.
Düzgün bir evlerde oturmak bizim de hakkımız. Çürük harabelerden artık bıktık usandık.
Parklarımız yok, oyun alanlarımız yok. Onun için istiyoruz bu kentsel dönüşüm projesini.
Yollar çok dar. Üstelik evler çok eski. Bakımsızlıktan yıkılmak üzere. Korkuyoruz yani düşecek, çocuklar altında kalacak, ezilecek diye. Yani insan gibi yaşamak buradaki yaşayanların da hakkı.
Çarpık yapılaşmayı ortadan kaldırarak modern konutların yapıldığı kentsel dönüşüm projeleri kapsamında kırk yıllık bir hayali gerçekleştirdik. Yıllardır araç ve yayaların trafik sorunu yaşadığı Özdemir Bey Caddesi'ni altı şeritli yol haline getirdik. iki yüz elli T L taksitle dar gelirli ailelerimize ev sahibi yaptık. Serin evlerde yapılan kamulaştırma ve yıkımların ardından yapımını tamamladığımız üç yüz adet sosyal konutumuzun iki yüz elli tanesini dar gelirli ailelerimize kura ile teslim ettik. Konutların altında sosyal donatıları olan ve seksen sekiz metrekare iki artı bir olan toplam üç yüz konutumuzun iki yüz elli tanesi sekiz bin T L peşin olmak üzere on yıl vade, aylık iki yüz elli T L taksitle toplamda otuz sekiz bin T L gibi makul bir rakamla dar gelirli ailelerimizi ev sahibi yaptık. Konutlarımızın alt katını atölyelere çevirerek burada kalan hanım kardeşlerimizin aile bütçelerine katkı sağlaması için çalışma imkanı sağladık.
Etiler bölgesinde yapımı tamamlanan iki yüz doksan altı konutumuzu halkımızın hizmetine sunduk. Yazıcık mahallemizde kentsel dönüşüm kapsamında yapılan kamulaştırma ve yıkımlar ardından konut yapımına başlıyoruz. Havaalanı yolu üzerinde bulunan Elyaf İplik Fabrikası'nın yanında elli bin metrekarelik alanın kamulaştırması ardından yıkım yaparak Yeşil Vadi projemizin başlangıç noktasında yedi yüz iki konutu tamamlıyoruz. Dar gelirli ailelerimizi ev sahibi yapacağız dedik. Söz verdik ve Mavi Kent'te iki bin ailemizi on iki bin T L peşin, aylık dört yüz T L ile iki artı bir, doksan üç metrekare olan konutlarımızdan on yıl vadeyle ev sahibi yaptık.
Kızım var, bir oğlum var. Hepsinin de çok can duymasını isteyeyim şimdi ya.
Herkese versin.
Gülbahar Kovancı.
Alo. Hüseyin çıktı.
Beş nolu daire.
Çok mutluyum. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Allah herkese nasip etsin.
Nuri Pazarbaşı bölgesindeki kentsel dönüşüm alanımıza Çamlıca bin yetmiş bir konutlarımızı ve yetmiş beş iş yeri yapıyoruz. Hedefimiz dar gelirli ailelerimizin hepsini konut sahibi yapmak. Bunun için yirmi bin konutluk proje hazırlıyoruz. üç yüz doksan iki adet park yaptık. İlçemizin en büyük eksikliği olan yeşil alanları arttırmak maksadıyla Şahinbey Belediyesi olarak beş yılda dört milyon dokuz yüz seksen bin metrekare alana üç yüz doksan iki adet park yaptık. Yeşil Vadi adını verdiğimiz proje kapsamında bir milyon yedi yüz bin metrekare alana Türkiye'nin en büyük parkını yapıyoruz. otuz beş bin konutun planlandığı ve yüz elli bin kişinin yaşaması öngörülen Yeşil Vadi projesi, havaalanı yolundan başlayarak Burç Kavşağı'na kadar uzanacak. Gaziantep'in çehresini değiştirecek bu proje şehrimiz için ayrı bir cazibe merkezi haline gelecek. Proje kapsamında ayrıca şehir trafiğini rahatlatmak adına on iki kilometre uzunluğunda elli metre genişliğinde on iki şeritli yol çalışmamız devam ederken seksen altı bin metrekare büyüklüğünde biyolojik gölet, sekiz bin kişilik amfiteyatro, yüzme havuzu, piknik alanları, spor alanları, çocuk oyun alanları, hobi bahçeleri, bisiklet ve yürüyüş alanları, kafeteryalar ve otoparklar inşa ediyoruz. Yeşil Vadi projemizi bu yıl içinde tamamlayarak halkımızın hizmetine sunmayı hedefliyoruz. üç yüz yirmi bin metrekare alanda dokuz yüz yetmiş adet iş yeri bulunan Şahinbey Sanayi Sitemizi yaptık. Bu projeyle kırk yılı aşkın süredir kangren olmuş bir meseleyi eski garajlar başta olmak üzere şehir merkezi içinde uygun olmayan şartlarda çalışmalarını sürdüren oto tamircilerini buraya taşıyarak çözüme kavuşturuyoruz. yüz yirmi milyon T L'ye mal olan Şahinbey Sanayi Sitemizi tamamladık. yüzde yirmisi peşin, geri kalanı on yıl vade ile tamirci esnafımızı iş yeri sahibi yaptık.
Yeni yapılan sanayi sitesindeki dükkanlarımız daha modern, daha güzel bir şey olacak.
Bu iş çok iyi bir şey oldu. Ee, hani bizde bir şey var. Lahmacun, tavuk şiş kebap dediği kimi tam öyle oldu.
Ben otuz yıllık esnafım.
Atasına ecdadına rahmet. Bu dükkanları bize yaptı. Ve devam ediyor. İnşallah kısa zamanda biter.
Sosyal tesislerimizde öğrenci sayısını iki binden kırk bir bine çıkartarak yirmi kat arttırdık. Göreve geldiğimizde on bir sosyal tesisimiz varken elli dört yeni tesis yaptık ve tesis sayımızı altmış beşe çıkardık. yedi adet sosyal tesis inşaatımız halen devam ediyor. Gençlik merkezi ve sosyal tesislerimizde yüz yirmi iki bin yedi yüz doksan kursiyerimiz çeşitli kurslardan faydalandı. Şu anda tesislerimizde otuz ayrı branşta eğitim alan kırk bir bin iki yüz elli kursiyerimizden on beş bin dört yüz ikisine ücretsiz üniversite ve fen liselerine hazırlık eğitimi veriyoruz. Tarihi dokuyu gün yüzüne çıkarmak adına yaptığımız restorasyon çalışmalarımızın ardından Bostancı Mektebi'ni kültür evi, Gümrük Hanı'nı ise el sanatlarıyla yaşayan müze olarak vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Şahinbey Belediye'miz, tarihi sokaklarımızı eski görünümlerine kavuşturmak adına yedi kilometre uzunluğunda sokak sağlıklaştırma ve cephe yenileme çalışması yaptı ve çalışmalarımız devam ediyor. Spor alanında önemli çalışmalara imza atan ve on altı sosyal tesiste bulunan spor salonlarında yirmi bir bin yedi yüz yetmiş kişinin spor yapmasına imkan sunan Şahinbey Belediye'miz, seksen altı bin beş yüz metrekare alana Akkent Spor Köyü yapıyor. Kapalı yüzme havuzu, kapalı spor salonu, halı sahalar, basketbol ve voleybol sahaları ile tenis kortları hizmete giren Akkent Spor Köyümüzde yürüyüş yolları, piknik alanları ve kafeteryaları etap etap tamamlayarak hizmete açacağız. İlçemizde okul bahçesi müsait olan okullarımıza ve parklarımıza doksan altı adet halı saha ve basketbol sahası yaparak ücretsiz olarak gençlerimizin hizmetine sunduk. Deniz, Güneş, Kılınçoğlu, Hoşgör, İstiklal ve Güneykent Şahinbey Köy Pazarımızı tamamlayarak halkımızın ve esnafımızın hizmetine sunduk. Şahinbey Köy Pazarı'nda haftanın altı günü köylü vatandaşlarımız organik ürünlerini, hanımlar evlerinde ürettikleri ürünleri ve her bölgenin yöresel ürünleri doğrudan tüketiciyle buluşuyor. üç yeni semt pazarı içinde çalışmalarımız sürüyor. Türkiye'de ilkleri gerçekleştiren belediyemiz, sadece hanımların faydalanacağı Hanımlar Yüzme, Spor ve Kültür Merkezi ile büyük takdir topladı. İçerisinde yüzme havuzu, çocuk yüzme havuzu, sauna, Türk hamamı, spor salonları, kabul salonu, kına salonu, restoran, meslek edindirme kursları, eğitim ve sanat kursları bulunan tesisimiz hanımların ikinci adresi oldu. Sosyal marketimizden yirmi iki bin beş yüz yirmi beş kişi faydalanıyor. Belediyemizce tespit edilen gerçek ihtiyaç sahibi ailelerimiz sosyal marketimizden ücret ödemeksizin kendilerine verilen şefkat kartla ihtiyaçlarını karşılıyor. Sosyal marketimizde normal bir marketten alışveriş yaparmış gibi her türlü ihtiyaçlarını kredileri dahilinde alabiliyor. Yine haftanın yedi günü beş noktada üç bin kişiye çorba ikram ediyoruz ve her gün sekiz bin kişiye sıcak yemek ulaştırıyoruz.
Kendi asfaltımızı üretmek için saatte iki yüz ton üretim kapasiteli asfalt tesisimizi kurduk. beş yılda altı yüz kırk bin dokuz yüz doksan beş ton olmak üzere beş milyon iki yüz kırk bin metrekare asfalt çalışması yaptık. Yine iki milyon yüz on dokuz bin metrekare kilit taşı yaptık. beş yıllık süreçte Şahinbey Belediyesi hayata geçirdiği özgün projelerle çok sayıda ödüle layık görülmüş ve yerel yöneticilikte örnek belediye olarak gösterilmiştir. Tüm Türkiye'de enleri ve ilkleri gerçekleştiren belediye olarak anılır hale gelen Şahinbey Belediyesi, insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıyla daha modern ve yaşanabilir bir Şahinbey için vizyon projeler üretmeye devam etmektedir. Şahinbey Belediyesi.